Soru 1. By the time the municipality the construction of the water treatment station, they almost 50 billion liters of water per year. Evet, belediye ne yapmış? Su arıtma istasyonunun yapımını tamamladığında diyecek ya da tamamladığında derken geçmişten ya da gelecekten bahsedebilir. Emin değiliz, bir zaman ifadesi yok. İkinci tarafta da her yıl yaklaşık 50 milyar litre su tasarruf etmesinden bahsediyor. Evet, by the time bizim için önemli. Temel zaman ifadesi bu ama bu olayın geçmişte mi gelecekte mi olduğuna dair belirtecimiz yok. By the time nedir? Bu olduğunda bu olmuştu ya da bu olduğunda bu olmuş olacak der. Bakalım bu doğrultuda seçeneklere. Bu olduğunda bu olmuştu demesi için de sağ tarafın past perfect olması lazım. O yüzden burada öncelik sonralık sırası ters verildiği için A seçeneğini elerim. Bu olduğunda bu olmuş olacak demesi lazım eğer present bir time kullanıyorsa ve sağ taraf past ifadesi zaten zaman uyumu da olmadığı için elerim. Tamamlıyor olduğunda gibi bir ifade çıkıyor. Present continuous ifade kullanılmış. O yüzden burada olmayacak. D seçeneğinde tamamladığında tasarruf etmiş olacak ifadesi doğru gibi görünüyor. Tense uyumu var. Tamamladığında, şu an tamamlamadığını anlıyorum. Tasarruf etmiş olacak. Gelecek zamanda bir zamana refer ediyor. O zaman bu olası. Tamamlayacaktığında gibi bir ifade çıkar eğer by the time'dan sonra will kullanılırsa. Bu da olmaz. O yüzden D seçeneğimiz doğru cevap olacak. Soru 2. No sooner Mustafa Kemal Atatürk the Republic than he became the first president and introduced reforms in many areas. Evet, ne demiş soru kökünde? Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti kurar kurmaz birinci ilk Cumhurbaşkanı oldu ve birçok alanda reformlar başlattı demiş. Evet, no sooner yapısı bizim için belirleyici olacak soru kökünde. Önce Cumhuriyeti kurdu, daha sonra Cumhurbaşkanı oldu. Tense uyumu gerekli, bu birincisi. İkincisi ise önce hangi olay oldu? Öncelik eylemine vurgu yapar no sooner. Önce birinci boşluktaki eylem oldu. Yani no sooner'dan hemen sonraki eylem. O yüzden burasının vurgulu bir yapı olması lazım. Geçmişin geçmişi dediğimiz past perfect yapısı kullanılacak arkadaşlar. Yine de seçeneklere bakalım. İlk eleyeceğimiz present yapılar olacak tense uyumundan dolayı. İkinci olarak had founded zaten bizim istediğimiz seçenek dursun. Would found kuracaktı demiş. Hayır, kurdu. O yüzden D'yi eliyoruz. Had been founding kuruyordu ki demiş. Burada bize bir süreçten değil arka arkaya olan iki eylemden bahsediyor. O yüzden E'yi de eliyorum. A doğru cevabımız arkadaşlar.
Soru 3. Due to adverse economic circumstances, it is questionable whether they the project by the time his term in 2041. Evet, olumsuz ekonomik koşullar nedeniyle 2041 yılında görevi sonlandığında projeyi tamamlayıp tamamlamayacakları kesin değil demiş. 2041 yılı gelecek zaman, o zaman gelecek zamandan bahsettiğini, by the time ifadesinden dolayı da gelecek zamanda o an itibariyle bir şeyi yapmış olacaklarını konuşacağız. Bu bağlamda sol tarafın will have verb 3, sağ tarafınsa present olmasını tercih edeceğiz. Seçeneklere bakalım. Have completed diyor ama biz gelecekten bahsettiğimiz için projenin bitip bitmeyeceği, tamamlanıp tamamlanmayacağını konuşacağız. O yüzden A'yı eledik. Will have completed. Evet, by the time'dan dolayı 2041 itibariyle tamamlanmış olacak. Evet, doğru ifade. Diğer tarafı da present görüyoruz. Yani henüz tamamlanmadı. 2041'de tamamlanacağını anlıyoruz. B olası. C'de projeyi tamamlıyorlar demiş. Hayır, continuous bir ifade kabul etmiyoruz. Çünkü 41 yılında tamamlamış olacaklardır ya da tamamlamamış olacaklardırdan bahsediyoruz. O yüzden C'yi de eledim. D'de complete geniş zamanda kullanılmış, is going to end. Yani 2041'de biteceğinde, görevi biteceğinde demiş. Hayır, bittiğinde demesi gerekiyor. O yüzden D'yi de eledik. Will have ended, görevi bitmiş olacağında gibi bir çevirisi olur. O yüzden bu da mantıklı olmaz. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar. Soru 4. This time next week, the director a media conference at Manchester Art Gallery to discuss the international appeal. Evet, gelecek hafta bu zamanlar dedi ve bizim için belirleyici ifadeyi verdi. Gelecek hafta dediğinde will future. This time, gelecek hafta bu zamanlar, tam şu anda onu yapıyor olacak demesi lazım. Burada da verb ing gerektirdi. Doğru seçeneğimiz belirlendi ama biz yine de diğer seçeneklere bakacağız. Devamında ne demiş olacak? Uluslararası çekiciliği tartışmak için Manchester Sanat Galerisi'nde bir medya konferansı düzenliyor olacak yönetmen demiş. Evet, will be holding bizim için doğru cevap, aradığımız cevap. Diğerleri neden olmaz? Is holding şu anda yapıyor anlamına gelir ya da o zaman yapacak anlamına gelir. Yapıyor olacak anlamına gelmez ama this time ifadesinin karşılığını vermemiş olur. O yüzden B'yi eliyorum. Will have held o zaman böyle bir toplantı yapmış olacak der. Yine ifade istediğimiz ifadenin karşılığını vermemiş olur. Toplantının tamamlanmış olduğunu belirtir C. Has been holding süreç vurgusu olması lazım ki perfect ifade kullanılsın. Aynı şekilde E seçeneğinde de süreç vurgusu değil, tam o anda, gelecek hafta o anda yapılıyor olan eylemden bahsedecek. O yüzden D'yi ve E'yi de eler. Doğru cevap olan A'ya gideriz arkadaşlar.
Soru 6. Our class, which will last till 5 p.m., started at 1 p.m. So we in the classroom for 4 hours by the time it demiş. Evet, şimdi soru kökü bir matematik sorusu gibi. Ne demiş? Saat 1'de 5'te bitecek olan dersimiz 1'de başladı. Öyleyse biz ders bittiğinde 4 saattir sınıfta olmuş olacağız gibi bir ifade çıkacak. Bakalım bir seçeneklere. By the time unutmayalım. Bu olduğunda bu olmuş olacak diyecek. Ve ders henüz bitmedi. Bunu unutmuyoruz. Başladı. Bunu da unutmuyoruz. Evet, sınıfta oturmuştuk, oturduk demiş A seçeneği için. Yani bu anlama gelir. 4 saat sınıfta oturduk. Hayır, hala 4 saat bitmedi ve biz sınıfta oturmuş olacağız demesi lazım. Çünkü gelecek zamanda bir zaman ifadesinden bahsediyoruz. O yüzden A'yı eleriz. Will sit Oturacağız. Oturacağız demez çünkü 4 saatten bahsediyor. Bir duration var. Bu süreci vurgulaması için de perfect ifade lazım. C seçeneğinde will have been sitting. Evet. 4 saattir oturuyor olacağız. Perfect continuous'la 4 saatin sürecini vurguladı. Will'le de ders henüz bitmediği için gelecek zamanda olduğunu anlattı. Doğrudur. Diğer tarafa bakalım. Ends. It ends. Buradan ne anlarım? Henüz bitmedi. Tamamlandığında, yani bittiğinde diyor. Dolayısıyla tense uyumunu da yakaladığımıza göre doğru cevap gibi görünüyor. Are going to be sitting. Yine will be sitting anlamında, yani oturuyor olacağız. Ama süreç belirtmediği için D de olmaz. Ayrıca tense uyumu da yok. Sağ taraf past olmuş. Will be sitting, oturuyor olacağız. Olabilir ama süreç vurgusu olduğu için kesinlikle ve kesinlikle önceliğim ve kabul etmem gereken seçenek will have been sitting olması lazım. Diğer tarafta da zaten bitmiş olacağında gibi bir çeviri çıkıyor. By the time yanına will have perfect almaz. O yüzden A'yı de eliyorum. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Soru 7. A billion dollar factory in the town spewing toxic chemicals into the air by the time the Department of Environmental Science a paper on the harms of pollution. Evet, ne demiş genel olarak? Çevre Bilimleri Departmanı kirliliğin zararları üzerine bir makale yayımladığında kasabada milyar dolarlık bir fabrika zehirli kimyasallarını havaya saçarak açılmıştı ya da açılmış olacak demesi lazım by the time'dan dolayı. Bu olduğunda bu olmuş olacak ya da bu olmuştu demesi lazım. Bakalım seçeneklere. A seçeneğinde opened ve had published var. Had published olursa yayımlaması daha eski olmuş olur bu yazının yayımlanması. Ama yayımlandığında açılmış olacak. Yani birinci eylem daha eski olması lazım. Yani bu kısmın had opened, diğer tarafın published olması lazım sadece. O yüzden A seçeneğini eliyoruz. Will have opened açılmış olacak. Yayımladığında der geniş zamanda, yani henüz yayımlanmadı ve yayımlandığında açılmış olacak. Aslında doğru ifadedir. Bakalım diğer seçeneklere de. Yayınladığında açılacak değil çünkü by the time var, yani o an itibariyle bitmiş olan bir eylemden bahsetmesi lazım. O yüzden C'yi de eliyorum. Yayımlanmış olacağında demiş. D seçeneğinde hayır, by the time yanına will almaz. Aynı şekilde E'yi de elerim. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği.
Soru 8. Had the president spoken, then a few of the millions of folks on social media began picking at it. Evet, ne diyor birinci kısımda? Başkan konuştu diyor. Past perfect bir ifade var. Önce başkan konuştu, sonra sosyal medyadaki milyonlarca insandan birkaçı buna kafa yormaya başladı demiş. Öncelik sonralık ilişkisi var ama bir de burada devrik bir yapı var. Bizim için önemli. Devrik yapıyı hangi seçenek gerektirir bir bakalım. Scarcely, no sooner ve barely cümle başına geldiğinde devrik yapı ister. By the time ve once bunu istemez. O yüzden direkt eleyebiliriz. Ama ikinci ipucumuz da than. Scarcely ve barely than'le kullanılmaz, when'le kullanılır. O yüzden no sooner tam bu oldu ki bu oldu. No sooner than yapısı kullanılacak. Doğru seçeneğimiz B olacak arkadaşlar. Soru 9. For the past few years, scientists the effects of antibiotic overuse and probably they a paper soon. Evet, birinci zaman ifademiz geçtiğimiz birkaç yıldır, son birkaç yıldır diyor. Dolayısıyla bir süreçten bahsediyor ve hala geçerli olan bir şeyden bahsediyor. O yüzden de present perfect ya da present perfect continuous kullanımı uygun olabilir diye düşüneceğiz. Sol taraftaki boşluk için. İkinci kısım için ise soon dediği için yakında zaman ifadesini kullandığı için tahmini olarak gelecek zaman ifadesi kullanmamız gerekecek. Birinci kısımda ne demiş? Son birkaç yıldır bilim insanları antibiyotik aşırı kullanımının etkilerini çalışıyorlar, çalışmaktalar, çalışmışlardır gibi bir ifade olacak. Sağ tarafta ise muhtemelen yakında bir makale yayınlayacaklar diyecektir. Birinci boşluk için seçeneklere bakalım. Studied. Direkt simple past ifade ama biz hala olan bir şeyden ve geçmiş zamanda da başlayan bir şeyden bahsedeceğiz. O yüzden bunun gelecek zamanla da alakası yok. Have studied olabilir, have been studying olabilir, are studying olmaz çünkü birkaç yıllık bir süreçten bahsediyor. Sağ tarafa bakalım. Will issue, have issued. Yakın zamanda dediği için, yani gelecek zamana refer ettiği için have issued da olmaz. Yani olmuş olan bir eylemden bahsetmiyoruz. O yüzden yayınlayacaklar deyip C seçeneği doğru cevabımız olacak arkadaşlar. Soru 10. According to the data, female literacy at 54% by 2001 in India. However, it a significant jump when it increased to 65% in 2011. Evet, verilere göre kadın okuryazarlığından bahsediyor. Hindistan'da 2001 yılında 54'teymiş. 2011 yılında ise %65'e kadar bir sıçrama yapmış. Bundan bahsedecek. O zaman iki tane zaman dilimi varsa, ikisi de geçmiş zamansa daha eski olan Ne olur? Past perfect olur. Bu doğrultuda seçenekleri inceleyelim. A seçeneğinde sağ tarafın present olduğunu görüp hemen eliyorum. B seçeneğinde sol tarafın simple past, sağ tarafın past perfect. Yani sağ tarafın daha eski olduğu vurgusu var. O yüzden yanlıştır. Eledik. Had been standing 54'lerde duruyordu demiş. Olası ama had seen 2011 için diyemez. Daha sonraki eylem simple past olması gerekir. Has stood, is seeing ikisi de present time'la çekimlenmiş bir fiil yapısı değil çünkü biz geçmiş zamandan bahsediyoruz. E seçeneğinde sol taraf past perfect, 2001'de bu olmuştu. 2011'de de bu oldu. Sıralı eylem ve eski eyleme de past perfect demiş. Dolayısıyla doğru cevabımız E olacak. Soru 11. When Süleyman the Magnificent, the longest reigning sultan of the Ottoman Empire, he the state for 46 years. Evet, neyden bahsediyor? Osmanlı İmparatorluğu'nun en uzun süre tahta kalan padişahı Kanuni Sultan Süleyman öldüğünde diyecek. When zaman ifadesi var. 46 yıllık hükümdarlığından da bahsedecek akabinde. Birinci kısma bakalım ne olabilir? Would die, ölecek düğünde, öldüğünde geçmiş zaman bir ifadeden bahsedilmez. Gördüğünüz gibi çevirisi bile yapılmıyor. Ölmüş olduğunda diyor. Önce ölme eylemi gerçekleşmedi. Önce hükümdarlık, daha sonra ölme gerçekleşti. O yüzden past perfect vurgusu yanlış olur. Öldüğünde olabilir. Ölüyor olduğunda olmaz. Ölmüştü, hala bu bir gerçek gibi ölme eylemi geçmişe dair bitmiş bir eylemdir. O yüzden present vurgusu da yapılmaz. C seçeneği doğru cevap olarak çıkıyor. Hemen sağ tarafında kontrol edelim. Had been ruling the state for 46 years. Yani öldüğünde 46 yıldır hükümdarlık yapıyordu ya da ülkeyi 46 yıldır yönetiyordu demiş. Eski eylem 46 yılda bir süreçtir. Ölmüş olduğunda da bu süreç devam ediyordu öldüğü ana kadar. O yüzden doğru cevabımız C olacak arkadaşlar. Soru 12. When the USSR to lose its regional dominance in the early 1990s, the republics under Soviet rule to set up their own governing bodies. Evet, ne demiş? Sovyetler Birliği 1990'ların başında bölgesel hakimiyetini kaybetmeye başladığında, 90'lardan bahsediyor. O zaman past bir ifade arayacağız. Hemen present ifadeleri eledim. Sağ tarafta the republics under Soviet rule, yani Sovyet egemenliği altındaki cumhuriyetler kendi yönetim organlarını kurmaya başladılar diyecek. Yani bu olduğunda bu çoktan olmuştu. Yani burada o zaman sıralı eylem varsa eski olan eylem burası olup had verb 3 kullanılması gerekir özellikle. Ya da had been doing olabilir fiilin durumuna göre, uzunluk kısalık durumuna göre. Bakalım, başladığında çoktan başlamıştı diyor, olası.
Başlıyor olduğunda, bir kere başlamak uzun süreli bir eylem değildir. O yüzden continuous'la kullanılmaz. Başlayacak olduğunda gibi bir fiil var. Hayır, 1990'larda başlamışlar. O yüzden E seçeneğini de eleriz. Dolayısıyla başladığında çoktan başlamıştı. Yani Sovyetler Birliği 90'ların başında bölgesel hakimiyetini kaybetmeye başladığında Sovyet egemenliği altındaki cumhuriyetler kendi yönetim organlarını kurmaya çoktan başlamıştı anlamında olacak. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. Soru 13. When new companies and technologies, geothermal poised to become a major player in clean energy, it's the key to providing 100% clean electricity to everyone in the world. Evet, ne demiş soru kökünde? Yeni şirketler ve teknolojiler jeotermali temiz enerjide önemli bir aygıt haline getirdiklerinde when yapısı var. Dünyadaki herkese %100 temiz enerji sağlamanın kilit noktası olmaktan bahsetmiş. Olacak, oldu, olmuştu gibi bir yapı arayacağız. When'le uyumlu, tense uyum içinde olan iki yapı. Bakalım seçeneklerimize. Yeni şirketler ve teknolojiler jeotermali temiz enerjide önemli bir aygıt haline getiriyorduğunda olur eğer are making dersek. Bu da çeviriyi zorlaştırır. O yüzden A'yı eliyorum. Getirdiğinde kilit noktası olmuştu. Şimdi öncelik sonralığı düşünürsek önce getirdiler, sonra mı kilit noktası oldu? Önce kilit noktası oldu, sonra mı getirdiler? Tabii ki tam tersi olması lazım. O yüzden sağ tarafın değil sol tarafın past perfect olması lazım. O yüzden B'yi eliyoruz. Getirdiğinde kilit noktası olacak. Henüz getirmediler. Henüz de olmadı. Geniş zamanda ve gelecek zamanda bahsediliyor. Getirmesi geniş zaman. Bu işin sonucu da gelecek zamanda olacak. Bu olası bir dursun. Will be making önemli bir aygıt haline getiriyor olacaktığında olur arkadaşlar. When'le yine çeviri yapıldığında o da uygun değildir gördüğünüz gibi. Were making yapıyordu, geçmişte yapıyorduğunda olacaktı gibi bir ifade var ama olmadı gibi. Eğer öyle olsaydı zaten would have been olurdu. Ayrıyeten de yine ing burada çeviriyi istediğimiz halde vermemiş. O yüzden C doğru cevabımız olacak. Soru 14. A Japanese billionaire to the moon as a tourist with a group of artists in 2023 wants a private company the preparations. Evet, ne diyor? Japon bir milyarder 2023 yılında bir grup sanatçı ile birlikte turist olarak Ay'a gideceğinden bahsediyor. Ay'a seyahat edeceğinden bahsediyor.
Ve bir grup özel şirket hazırlıkları tamamladığında diyecek. Finalize kelimesi kullanılmış. Bakalım seçeneklere. Once tense uyumu gerektirir. Bu olduğunda bu olacak, olmuş olacak gibi ya da olmuştu gibi yapılar ister. Bakalım tense uyumu içinde doğru çeviriyle hangi seçeneği doğru bulacağız? Was going to travel finalized. Bir kere şunu da yakalamamız gerekiyor. 2023 gelecek bir zaman dilimi olduğu için past tense kullanamayız. Bittiğinde seyahat edecekler olası. Biteceğinde seyahat ederler olmadığı. Çünkü once, when gibidir ve yanına will tercih edilen bir tense değildir. Bittiğinde seyahat ettiler. Hem bitti hem seyahat ettiler. Olmaz. İkisi de present perfect olmaz. Öncelik sonralık ilişkisi olması lazım. Biteceğinde seyahat ediyorlar. Yine çeviri açısından mantıklı olmadı. Bittiğinde, ki henüz bitirmediler, bitirdiklerinde seyahat edecekler diyor. B seçeneği doğru cevabımız oluyor arkadaşlar. Soru 15. By the time human beings finally on the surface of Mars, they space vehicles onto the red planet for decades. Evet, gördüğünüz gibi bir tense sorusu, by the time zaman ifademiz var. By the time hemen hatırlayalım. Bu olduğu itibariyle bu olmuş olacak der. Ya da bu olduğu itibariyle bu olmuştu der. İki tane opsiyonu vardır. Birincisinde will perfect kullanır. İkincisinde ise past perfect kullanır ya da past perfect'in türevlerinden birisini kullanır. Past perfect continuous gibi. Bu şekilde zaman uyumlu olması gerekiyor birinci bölümle. Bakalım seçeneklerde hangisi olacak? By the time human beings finally stepped onto the surface of Mars. İnsanlar sonunda Mars'ın yüzeyine adım attıklarında kızıl gezegene on yıllardır araç yerleştiriyorlardı ya da yerleştirmişlerdi gibi bir beklentimiz var. Araç yerleştiriyordu demiş burada. For decades dediği için, 10 yıllardır dediği için ben burada bir perfect ifadesi arıyorum. O yüzden past continuous olduğu için A seçeneğini eliyorum. B seçeneğinde insanlar Mars'ın yüzeyine sonunda adım atacaklarında demiş. O da olmaz. Çünkü by the time'dan sonra will genel olarak tercih etmiyoruz. Atmadılar henüz, attıklarında 10 yıllardır kızıl gezegene uzay araçları taşıyor olacaklar demiş. Perfect, continuous ve will future ile birlikte kullanılmış, istediğimiz seçenek bu olabilir.
Have stepped, have stepped adım attılar ya da attıklarında. Will be launching yine will be verb ing kullanılmış. Yani perfect tense vurgusu yok ama bizim zaman ifademizden dolayı perfect tense aradığımızı söylemiştik. Had stepped bu olduğunda biz ne demiştik? İkinci kısım had verb 3 ile çekimlenmesi gerekir. Eğer öyle bir öncelik sonralık vurgusundan bahsederse geçmiş zamanda diye. Birinci kısımda dolayısıyla past perfect olmaz. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar. Soru 16. In the years preceding World War II, young German artists who an art education in their country abroad to be included in the global art fields and carry out artistic activities. Evet, ne demiş? İkinci Dünya Savaşı'ndan önceki yıllarda geçmiş zaman türevlerinde bir tense arayacağız demek ki. Kimlerden bahsediyor? Young German Artist, genç Alman sanatçılardan bahsediyor. Ülkelerinde sanat eğitimi alan genç Alman sanatçılar. Sonra ne olmuş? Yurt dışına gitmişler. Ne için gitmişler? Küresel sanat alanlarına dahil olmak ve sanatsal faaliyetler yürütmek için. Peki burada bir öncelik sonralık durumu var. Onu önce bir görelim. Önce eğitim mi almışlar yoksa yurt dışına mı gitmişler? Eğitim almışlar, sonra yurt dışına gitmişler. Bunu bir göz ardı etmeyelim. Sıralı eylem olduğu için simple past, simple past olabilir. Ya da eski eylem yeni eylem vurgusu yapmak için past perfect olabilir, simple past olabilir. Bu da bağlamda. Bakalım seçeneklere. Receive, have gone present time'da gördüğünüz gibi seçenekler direkt eliyorum. Received, had gone demiş. Eski eyleme biz ne demiştik? Soldaki eylem ilk eylem demiştik. O yüzden olsaydı burasının past perfect olması gerekirdi. B'yi de eledim. Had received, went. Bu birinci opsiyonumuz. Pardon, ikinci opsiyonumuz gerçekleşmiş bir dursun. Were receiving alıyorlardı, gidiyorlardı. Zaten aldılar ve gittiler dememiz gerekiyor. Burada çeviride de doğru çıkmıyor gördüğünüz gibi. O yüzden D'yi de eliyorum. Şu anda almışlar, gidecekler diyor ama biz İkinci Dünya Savaşı'nın öncesinden bahsediyoruz. O yüzden E'yi de eledik. C doğru cevabımız.